YouTube iChannel P L S'ten merhaba arkadaşlar. Dün gelen bir soruya e, cevaben bu videoyu çekiyorum. Sorumuz şuydu. Dil öğrenmeye nereden başlamalıyım? Kelime öğrenmekten mi, e, gramer öğrenmekten mi? Dil vücut gibi yaşayan bir organizmadır. Bu yüzden e, etten ve kemikten yapılı ve birbiriyle etkileşim halinde değişik seviyelerden, hücre düzeyinde, e, doku, organ, sistem düzeyinde e, veya bir saatin arkasındaki çarklar gibi, irili ufaklı çarklar gibi birbiriyle e, tamamen etkileşim halinde olan bir yapıdır. Dolayısıyla da dil bu özelliğinden ötürü her bir e, donesi, e, elementi ile birlikte öğrenilmesi gereken, yani biraz sözcük, o sözcüklerin boyutuna uygun gramer. Bakın paralel, paralel ilerleyeceksiniz. E, o da şöyle, bir bebek sıfır iki yaş döneminde dili nasıl öğrenir? Ee, önce bir kuluçka dönemi vardır, sıfır bir yaş dönemi. Bol bol bizi dinler, anlamaz ama o ses kayıtları zihinde yer eder. Aynı sesi tekrar duyunca orası güçlenir, tekrar duyunca güçlenir. O ses sembolik e, ses zihinde kayıt yaparken dış dünyada gözlemlediği olayla ilişkilendirilir. Sonra da ikisi arasında bağ kurulur ve bunun o sesi duyduğunda onun olduğunu veya o şeyden bahsedildiğini e, anlamaya başlarız. E, dolayısıyla burada konu referanstır. Referans, refer, refer etmek, referans vermek. Yani her bir sembol dış dünyadaki gerçek bir olayla, nesneyle veya kişiyle veya kavramla, e, kavrama ait referanstır. Dolayısıyla da e, burada ilk ne, nereden başlayacaksınız siz? Tıpkı bir bebek gibi. Önce basit, e, o döneme ait basit kelimelerden, hemen çok böyle e, inanılmaz ağır e, terminolojiyle başlamayın. Basit günlük hayatta kullanılan sözcüklerden başlayacaksınız ve genelde bebekler o dönemde bir şeylerin adlarını öğrenirler. Kurdukları cümleler emir kipidir. Gel, git, yapma, dur gibi basit cümleler. Buraya gel, acıktım, uykum geldi. Değil mi? Temel survival düzeyde, temel e, aile ortamındaki sözcükler ve bunlara ait temel gramer yapılarıdır. İç içedir. İç içedir arkadaşlar. Gramer ve kelime ayrı ayrı öğrenilecek şeyler değildir. Hatta birlikte öğrenirken birbirlerini güçlendiren. Çünkü siz, ben size e, İşte bin tane sözcük ezberleyin sonra gramere geçin dediğimde o bin tane sözcük emek verirsiniz puf diye söner. Neden? Çünkü gramerdir onu güçlendiren, kelimedir grameri anlamanızı kolaylaştıran. Her ikisi interaktif çalışır. Bu yüzden böyle bir ayrım e, yaklaşımını yaklaşımından uzak durun lütfen. Daha sonra e, birleşik cümleler ve bu cümleler arasındaki ilişkiyi anlamlandırmak için kullanılan bağlaçlar ve bu yaş dönemine ait daha zengin kelime haznesi. Somut, burada somut sözcükler varken burada soyut da daha fazla eklenir. E, ve bu şekilde yaşam devam eder. Siz İngilizceyi şu yaş grubuna kadar öğrenin, zaten güzel bir İngilizceniz olur. Ondan sonrakiler zaten sizin ihtiyaç durumunuza göre zenginleştirmeniz gereken bir boyut olacaktır. E, dilin ucu bucağı olmadığını da tekrar hatırlayalım. Bu anlamda size şöyle bir şey çizdim. Hani nereden başlayalım? Şu anda bir bebek olduğumuzu düşünelim. Etrafımızda etkileşim halindeyiz ve çevremizde bir şeyler oluyor. Her bir eylemin adı vardır. Her bir e, nesnenin adı vardır, insanların adı vardır. Bu adları bir, bir kanaldan her şeyin etrafımızda etkileşim halinde olduğumuz şeylerin adlarını öğreniyoruz. Bunların hallerini de öğreniyoruz. Yani güneş mesela, güneş öğrendim. Gökyüzündeki o parlak e, nesnenin adının güneş olduğunu öğrendim. Bakın ne dedim? Parlak olduğunu. Aa, güneş bugün soluk. Bugün güneş yok. Güneşe ne oldu? Güneş batıyor. Eylemin adını öğrendim. Değil mi? Ve, ve o kavramla ilgili ne yapıyorum? Bir sürü bilgi geliştiriyorum ve dolayısıyla da burası açıldı, gidiyor, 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 gidiyor ve artık binlerce sözcüğe ve sözcüklerin birbirisi, birbiri arasındaki ilişkiyle birlikte de bilgiye dönüşüyor, birikime dönüşüyor. Bu şekilde geliştiriyoruz. Bir de bu öğrendiklerimizi tabii ki çıplak bir şekilde öğrenmiyoruz. Onların bir telaffuzu var. Telaffuz her bir e, sesin giysisidir. Yani güzel bir tasarım olması gerekiyor. Siz mesela bazen değil mi internetten çok güzel bir model beğeniyoruz, sipariş ediyoruz, geliyor, e, hiç öyle görünmüyor bizde <laughs> ya da bize öyle yakışmıyor. E, o yüzden biz en mükemmelini, yani ne duyuyorsak e, aynısını telaffuz edebilme yeteneğinde ve e, kapasitesinde olabilmeyi tabii arzu ediyoruz ama herkesin o boyutta bir yeteneği olmak zorunda değil. Ama çok önemli tabii, şanslıysanız çok önemli bir boyut.
Evet, bebek belki ilk iki yıl yazı yazmayacak arkadaşlar ama biz yetişkin boyutta dili öğrendiğimiz için yazı, yazı yazacaksınız. Öğrendiklerinizi yazabilmeniz, hem gördüğünüzü yazabilmeniz yanlış e, dikte etmeden, hem de bildiğinizi zihninizden aktarabilmek. Bu arada konuşmak daha kolaydır, yazmak daha zordur. Ee, konuşmak da tabii akıcı, spontan bir şekilde konuşmak daha zordur. Ee, kişiden kişiye de değişen bir boyuttur aslında bu. Ama ben sadece zorlandığınızda bu kavramların zor olduğunu hatırlamanız bakımından bunu belirtiyorum. Ee, her birini geliştirirseniz yine birlikten güç doğar gibi bunlar da birbirini destekleyecektir. Ee, zihindeki kayıtlar elektromanyetik ortamda güçlenecektir. Hafızaya daha iyi bir şekilde aktarılacaktır. E, grameri de tekrar söyleyelim. Biz bir şeyleri öğrenirken mesela I am hungry derken orada am e, geldiğini işte zihin örtülü bir şekilde öğreniyor. E, hiçbir zaman biz ailemizde yaşarken I are hungry diye bir şey duymadık. Değil mi? E, dolayısıyla da aslında zihin bütüncül öğrenir. Yani I'm hungry bir bütün kapsül gibi öğrenir. Siz de dili öğrenirken önce kapsül gibi düşünün, sonra da parçalarını ayırıp analitik olarak bu neden burada diye onu anlamaya çalışın. Anladıktan sonra tekrar birleştirin. I'm hungry. Çünkü tek tek parçalara bölmek insanı yorar e, ve fluency, akıcılığı bozar. Evet, bunu da böyle anlatmış olduk. Bu arada e, bunları ne kadar çok öğrenirseniz ve bu çarkı ne kadar çok döndürürseniz dil sonsuzluğa kadar o kadar uzanır. Gramer, bildiğiniz gramer yapısı daha da komplike, sofistike hale gelir. Bildiğiniz sözcükler artar. Yani sonsuzluğa doğru uzanırsınız. Gramerle ilgili küçük bir şey söylemek istiyorum. Aslında dil etrafımızda gördüğümüz her türlü e, nesnenin, yani madde ve mana boyutunun adlarıdır. Yani bir insanın da adı vardır, bir eylemin de aslında adı vardır, bir nesnenin de adı vardır. Bunların yerleşim e, önceliklerine ve ilişki niteliklerine biz bu isimleri veriyoruz. Aslında olay addır ve onların nitelikleridir, sıfatlardır. E, gramer de bunlar arasındaki ilişkiyi e, bize kodlayan bir akıllı bir sistemdir. Örneğin I am writing a novel in my room. Şu e, renkli kalemleri çizme sebebim oradaki boşluğun ne kadar değerli olduğunu hatırlatmak için. Gramer tam da bu Boşluktaki ilişkiyi görebilmektir. Çünkü diğer türlü bakın yazdım bunların isimlerini. I, room, write, novel. Hiçbir mana write, room, be, novel, I. Birisi bana bunu dese ben en fazla akıl yürüterek, bakın orada bile akıl yürütme ihtiyacı duyuyorum. Çünkü o kişi yürütemediği için ben yürütmek zorunda kalıyorum ve ne diyorum? Ee, I, room, novel. E, odanda, odanda hikaye mi yazıyorsun sen? Öyle mi? Yes, yes. Bakın ne oldu? Sanki zorlanmış, o yapamamış, biz yaptık. Demek ki gramer işte bu ilişkileri doğal bir şekilde birbirine bağlayan ve yaşayan, anlam kazandıran sihirli sistem. Bir daha gramerden sakın şikayet etmeyin, olur mu? Evet, bakın am burada duruyor. İşte bu gelmiş, onun peşine ing gelmiş. Burada a novel, niye e gelmiş? Bunun arasındaki manayı zihin toplar, yani bu dataları, e, nedenleri toplar, aktarır ve onları anlamlı bir şekilde organize eder. In my room demek ki oda bir içinde olduğu için, e, yani in demek, o da bir space gibi bir alan, onun içindeymişim, kendi odamdaymışım. Bunları anlamlandırıyor, e, anlamlandırıyoruz. Bu boşluklara dikkat edin. Bunlar dilin nefes alan yerleri. Biz oradaki ilişkileri kavradıkça e, dilin dile güzellik katıyoruz. Gramer işte budur arkadaşlar. Anlam ve güzellik kat, katan e, sihirli yapı. Manasız bir gramer kuralı yoktur. Bunu da lütfen unutun ve gramerle savaşmayın. Size e, dili daha güçlü öğrenmeniz için şöyle bir tablo hazırladım. Yine aynı şurada olduğu gibi e, gözlem yapıyoruz. Gözlem yaparken biz tüm duyularımızla olup biteni duyumsuyoruz. E, eğer bir metinse okuyoruz, eğer bir konuşmaysa dinliyoruz ve bunlara ait fonolojik farkındalığımızı geliştiriyoruz. E, konuş, kişinin konuştuğu sırada dudaklarını izleyerek oradaki e, hareketsel e, farkındalığı elde ediyoruz. Örneğin e, ağız e, mimiklerini, yani yüzümüzdeki mimikleri e, daha iyi gözlemlersek aksanımız e, çok daha iyi gelişir, diksiyonumuz ve aksanımız. E, daha sonra bu elde ettiğimiz dataları muhakeme yeteneğimizle ilişkilendiriyoruz, kavruyoruz. E, arasındaki olaylar, nesneler ve bunların birbiri arasındaki ilişkiyi anlam- anlamayı anlıyoruz. Anlamı izlemek, takip etmek, evet, bunları keşfetmek, idrak etmek. Daha sonra bu bilgileri e, ilişkilendirip birleştiriyoruz. E, yani neden I ile M arasındaki e, match, eşleştirmeyi de yapıyoruz ve idrak, ha bu şundan dolayı, bu ing gelmiş, ha şundan dolayı. Bakın eşleştirme dediğim mikrodan makroya e, bir sürü eşleştirme, birleştirme ve ilişkilendirme. Bunlar bir bütündür. Bunları yapıyoruz. Beyin saniyede, dakikada binlerce kez bunları yapabilir.
Edindiğimiz, saklı, elde ettiğimiz bilgileri de, e, hafızada saklıyoruz, düzenliyoruz, organize ediyoruz. Doğru, net, canlı bir şekilde bu bilgileri zihnimizde yerleştiriyoruz. Daha sonra bir etkileşim anına geldiğimizde bu bir kitap okuma olabilir, televizyon izleme, bir arkadaşımızla sohbet olabilir veya bana gelen soru gibi bir etkileşim e, size yöneltildiğinde, o ana girdiğinizde bu sefer sakladığınız yerden ilgili bilgileri çekiyoruz. Bu temas esnasında e, konuyla paralel gidip bu sefer depomuza biriktirdiğimiz datalarla birleştirerek spontan cevaplar vermeye çalışıyoruz. Daha sonra bu sırada tabii bunu hangi araçla yapıyoruz? Bol bol çağrışım yaparak hafızadan ihtiyacımız olan seçimleri yapıyoruz ve sunuyoruz arkadaşlar. Konuşma ise bakın bunlar o kadar senkronik, o kadar ardışık bir şekilde oluyor ki hepsi aynı anda oluyormuş gibi. Ben size aşamaları anlatabilmek ve bunları bilinçli bir şekilde daha ciddi boyutta e, ders çalışırken yapabilmeniz için e, sıraladım. Yoksa bunlar inanılmaz senkronik hareket eden işlemlerdir, bilişsel işlemlerdir. Evet, sonra da konuşurken de anlatıyoruz ve bir tepki veriyoruz. Ee, gördüğünüz gibi yazılı olarak da konuşmanın yazılı boyutuna da yazılı aktarım diyoruz. Ve de zihindeki etkileşimi kurallara uygun dizmek demişiz. Konuşmada da aynı şey geçerli. Konuşma ve yazma tüm burada alıyoruz, alıyoruz, işlemden geçiriyoruz. Burada da sunuyoruz. Aslında bakın alıcı, e, işlem boyutu ve sunucu. Umarım sorunuza cevap olabilmiştir. E, dili lütfen küçük küçük hemen tıpkı doğal sürecinde olduğu gibi bol bol çocuk kitabı okuyun. Çocuk kitabı okurken göreceksiniz oradaki sözcükler de gramer de birbirine paralel dozda gider. Tıpkı bir bebeğe katı gıdaya geçiş sürecindeki gibi önce anne anne sütüyle, yani burada anne sütüyle hazır bebek bebek kitaplarıyla, çocuk kitaplarıyla arkadaşlar idare edin. Oradaki sağlamlık çok güçlü olursa hem fonolojik açıdan çok düzgün okuyun. Ee, tabii ki bunu yapmanız için de bir native speaker gerekiyor. Ee, veya bunu ikinci sıraya da alabilirsiniz. Bu şekilde umarım yardımcı olabilmişimdir ve sorularınızı bekliyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.